Matmazel kim ya?
Neden intihar etti ki?
Bülent'i hiç sevmiyorum ya.
Ha, dizinin devamı da çekilemiyor Bihter intihar ettiği için.
Eğer Bülent karakteri bu diziden tıraşlanabilseydi bu yaşananların hiçbiri yaşanmazdı abi.
Hani Adnan
Bir Adnan abi olsun, bir efendim amca olsun. Hiçbir şey söylemiyorlar. Neredeyse Bülent bile
Matmazel beklemiştir.
O yalıya geldiği güne de lanet olsun.
Gelelim Ziyagillere.
Merhaba. Bugün sizlerle bir Aşk-ı Memnu değerlendirme programında bir aradayız. Aşk-ı Memnu bir dizi değildir. Aşk-ı Memnu bir yaşam tarzıdır. Konuklarımla birlikte <sighs> nefessiz kaldım. Aşk-ı Memnu'yu değerlendireceğiz. Böylelikle de aslında Bihter'imizi de anmak istiyoruz. Ve bu soruların çoğunu, yani aslında tamamını ben hazırladım. <laughs> Ben ve Arpacığım.
Bu videoyla şunu da anlatmak isterim ki herkese sadece Ziyagiller çok şık bir şekilde salonlarında arz endam etmiyorlar. Biz Özgünler olarak her zaman yedi göbek çok şık, küpeli ve topuklu olarak kendi salonumuzda olsun, mutfağımızda olsun tıkır tıkır dolaşmış insanlarız.
Bihterci misiniz, Adnancı mı, Nihalci mi? Soru çok özenli sorulmuş. Ben sordum diye demiyorum.
Mesela niye Bülentçi misiniz diye sormadığını Ayşegül'ün anlıyorum senin. Niye Bülentçi? Bülentçi olmayım ben. Bülentçi falan değilim.
Bihter birazcık fazla sinirli, Nihal biraz boş, Adnancıyım mı ki? Yani o Adnancı olabilirim.
Kesinlikle Adnancıyım yani bu noktada para kimdeyse ben oradayım.
Ben Adnancıyım. Çünkü Adnan güç demek. Adnan para demek.
Nasıl Adnancı olabilirsiniz ya? Demek ki doğru düzgün izlememişsiniz.
Aşk-ı Memnu'yu da tam anlamıyla izlemiş değilim. Bir iki bölüm izledim. Sonra tabii ki yine çok uzun geldi dizi bana. Bir de arkadaşlar o kadar güzel anlattılar ki yaşayarak, hissederek hepsi benim duygularım oldu bir süre sonra.
Akıllı tipleri seçeceğim. Firdevs, Matmazel ya da halayı bile seçebilirim ya Arsenal'ımı.
Elbette Bihter'ciyim.
Tabii ki Bihter.
Bihter'imizin vefatında en çok kimleri sorumlu tutuyorsunuz? Birinci sırada Firdevs var. Firdevs yani elleriyle o mezarı kazdı.
Bana kalırsa Bihter'in vefatındaki en büyük sorumluluk Beşir'de. Yani o Beşir'den ben zaten hiç hoşlanmadım. O herif ya böyle faydasız herifin teki ya. Böyle sümük Beşir yani. Gerçekten sümük Beşir. Ben onu hiç sevmedim. Ya sana ne ya? Sana ne? Sen niye karışıyorsun ki? Ya böyle saçma sapan bir adam. Bir de onun o mahzunluğu, o böyle Aşırı bir duygusal tavırları. Ya, üf, sümük, tamamen benim için sümük Beşir.
Peyker'i de bir düzeyde suçlu tutuyorum. Ne bu rahatlık ya? Bu böyle biz burada kendi halimizde, etrafımızda kötü insanlar, biz kendi mutluluğumuzu yaşamaya çalışıyoruz Nihat'ımla. <laughs>
Bence dizinin en kötü karakteri olan Firdevs'i sorumlu tutuyorum. Bir vakur bir duruş sergilemediği gibi fitne fücur karıştırdı sadece eve. O yalıya geldiği güne de lanet olsun.
Annesini. O çocuğu o hale getirdi. Onun annesi yaptı o çocuğu.
Annesi. Annesi resmen kızı kişisel hırslarına alet etti. Ve kızının üzerinden işte efendim zenginlik olsun, prestij olsun falan bu tarz şeyler elde etmeye çalışırken kızı resmen yokuşlara sürükledi.
Ya bence kendisi ya. Yani ne yaptıysa kendine yaptı. Kimsenin ona bir zararı dokunmadı bence. Annesi de sen destek oldu. Beşir bile bir şey söylemedi ya onun için. Ne yaptıysa kendi yaptı yani. Kimsenin bir suçu yok bence burada.
Behlül şimdilerde ne yapıyordur? Behlül muhtemelen hala karı kız peşi. Ay karı kız diyemem. Of, çok cinsiyetçi oldu.
Behlül parası kaldıysa o mirastan vesaire Avrupa'nın bir şehrinde eziyordur onu.
Behlül bu koronavirüsü umursamayanlar var ya, böyle maskesiz geziyor, sosyal mesafesi var, onlardan biridir. Yani
Ay bilmiyorum, o da bayağı travma yaşadı ya, yazık çocuğa. Araba tamircisi deseler inanırım yani.
Yani o da iş bulamayacaksa kim bulacak zaten? Galatasaray mezunu kaç kişi var ki?
Behlül sonunda yakayı paçayı ele verdi. 10 yıldır kendisinden haber alınamayan Behlül Haznedar sonunda ortaya çıktı. Son olarak 2010 yılında yengesi Bihter Ziyagil'in intiharıyla sonuçlanan yasak aşktan bu yana Behlül Haznedar ortalarda görünmüyordu. Haznedar'ın çapkınlık turlarına devam ettiği sık sık kulağımıza geliyordu. Haznedar bu sefer yakayı ele verdi. Akyaka'da bir güzelle kitesurf yaparken görüntülenen Behlül Haznedar kameralara konuşmak istemedi.
Oo, sinirlendim.
O pis Nihal'in içinden çıkan aşırı geleneksel kıskanç John John sevgili tipiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Katılıyorum. Yani sonsuz katılıyorum. Zaten soruyu ben sordum.
o pis Nihal'in içinden, bak soruda o pis Nihal diye şey yapmış. Bu objektif bir soru değil.
Ama soruyu sorduktan sonra üstünden birkaç gün geçti. Şu anda bakınca tekrardan katılıyorum.
Yani zaten bu soruya katılmamak mümkün değil. Nihal tam bir Ezik. Bursalı tekstilci bir iş adamıyla evlenip Bursa'ya taşınıp orada böyle aşırı lüks bir sitede 6+2 evinde, ama site yani komşuları da vardır çünkü Nihal'in. Çünkü komşuları olacak da onlara hava atacak filan. Öyle bir kadın hemen böyle 3 tane filan çocuk yapmıştır.
Benim ofiste yemek molalarında, tekrarlarda izlediğim bölümde çok fazla Nihal'li bölüm yoktu.
Böyle girdiği ortamda işte sevgilisini, kocasını böyle sürekli dokunan, etrafındaki dişilere yani bu erkek benim mesajı vermeye çalışan kadın tipi.
Adnan Bey ve Matmazel kesinlikle birbirine kavuşmuşlardır.
Kavuşamaz abicim. Matmazel bu kadar çekingen, bu kadar böyle hiçbir şekilde adım atmayan bir tip. Adnan Bey'e hiçbir şekilde kavuşamaz.
Mantık evliliği yaptılar. Yani şu anda böyle düşünüyorum. Yarın belki böyle düşünmeyebilirim.
Ya kavuşamaz.
Bihter'den sonra Matmazel zaten hemen eve geri taşınmıştır. Çocukların yanında olmak için <laughs> yersen. Aralarında bir yakınlaşma olmuş olabilir.
Ama Matmazel bekler, beklemiştir.
Benim birkaç tane kalbimin acıdığı an var. Birincisi Bihter'imizin Behlül'ün bebeğini aldırıp eve döndüğü anki o bakışma. Ama bu en birinci değil. Galiba en birinci Nihal'in birlikte olduklarını söylediği o an.
Benim en çok müzik adına kalbim acıdı. Nihal'in bir repliği var. Annem ses çok güzeldi. Şarkıyı notalarıyla söylerdi diye bir replik var. Şarkıyı neyle söyleyecek annesi yani?
Ama hani şunu unutmamak lazım. O küçük Bülent devamlı Behlül'e bir şeyler yapmak istedi ve devamlı reddedildi Behlül tarafından. Behlül yata gidelim. Yok. Behlül şunu yapalım, buraya geleceğim mi gelemem, işim var. Çocuk redmen oldu. Halbuki yani sen Adnan sayesinde var olan bir insansın Behlül. Onun çocuğunu hoş tutsana. Yani Bülent'e üzüldüm ben çoğu zaman bu sebeplerden.
Bihter'in annesine ölüyorum anlasana sahnesi bayağı kötüydü.
Bihter'in uçak biletleri ve otel rezervasyonlarının çıktılarını alıp koruya geldiği bölüm vardı. Behlül de aynı bölümde, yani Bihter o biletlerle gelirken Behlül de veda konuşması yapmak üzere gelmişti.
Ah Bihter ya. Of.
Annesine hani böyle bir o sinir oldu, annesine bir şey yaptı ya, diz çöktü ve ayır onları falan dediği bir sahne var ya, of çok üzücüydü o sahne. Bir bölümü baştan sona gibi mi? Öyle değil değil mi?
Benim en sevdiğim bölüm... Ya o da birkaç tane. Aa şey bölümüne bayılıyorum. Bihter'in maça gittiği bölüme. Ya o kadar güzel, o kadar içten bir bölümdü ki o sanki gerçekten yaşanmış gibiydi.
En sevdiğim an var benim.
En sevdiğim an da Behlül'ün spor salonunda havuza atladığı andır. O havuza mı dalıyor, adama mı dalıyor, ne yaptığı belli değildi. Hani bizim gibi kötü yüzücülere, kötü atlayışçılara da ilham kaynağı oldu. Yani kendi özgüvenimizi kazandık onun o balıklama denen atlayışıyla, balıklamamsı atlayışıyla. Yakın arkadaşım Ayberk'le de hep konuşuruz. Acaba kaset mi yetmedi de bu adamın atlayışını bir daha çekmediler diye.
Tabii ki de Sera'daki bölüm. 38. bölüm. Seni deliler gibi seviyorum. Araya yastık konulan bölüm. En çok onu seviyorum ben.
Bu Riva'daki evde böyle bir huzurlu geçirdikleri bir ara vardı. Değil mi? Vardı yani öyle bir ara.
Sadece izlense yeter denilen bölümleri son 4 bölümdür. Bihter'in adım adım intihara gittiği 4 bölüm.
Bihter'in en büyük problemi anda kalamamak. Eğer anda kalabilseydi, biraz yogayla, mindfulness'la ilgilenebilseydi, içine dönebilseydi, affedebilseydi insanları çok daha farklı bir diziyle karşı karşıya olurduk. <laughs> Aa, pardon, bu arada biz Özgünler olarak gündüzleri viski de içiyoruz. Ah, prodüksiyon çok pahalı oldu yalnız bana. <clears throat> Hadi bakalım.